Merhaba dostlar. Bu videomuzda Umran ismini analiz edeceğiz. Umran ismini Arapça harflerle yazdığımızda ayın, mim, ra, elif, nun harfleriyle yazarız. İsmin ebced değeri 361'dir. İsmin ebcedine göre esması Ya Tevvab ismidir Rabbimizin celle celaluhu. İsmin ebcedine göre değeri taşı karnalin taşıdır kardeşlerim. Sevgili dostlar, Umran isminin uyumlu olduğu isimlere baktığımızda Efsun, Melisa, Ruveyda, Merve gibi isimler karşımıza çıkmaktadır. Bu kişilerin karakter analizlerine baktığımızda hiç beklenmedik bir başarı, hiç umulmadık bir yetenek kazanabilirler. Ve bu insanlar böyle içine hani harfle de alakalı içine her şey konulan bir kaba benzer. Yani bu kişiler şanslı kişilerdir. Her şeyi öğrenmek. Her konuda bilgi sahibi olmak için güç harcarlar, çaba sarf ederler. Ancak gel gelelim bu insanlar biraz kararsızdırlar yani. Değerli kardeşler, durgun görüntülü, çok ağır hareket eden, yani işleri biraz ağırdan alan, hatta bazı bu insanlar için şey der, ya burada çok savsaklıyor işi filan der. Bu tarz bir profil çizen kişiliktir. Karakter analizlerine baktığımızda bunları görürüz. Durgun olduklarını, işi ağırdan aldıklarını, sevdiği insanı ama mesela her şeyin üstünde tutar. Genelde başarılı olurlar, yetenekli insanlardır, açık görüşlüdürler, her fikre kardeşlerim açıktırlar. Bu insanlar değerli kardeşler bir bilgiye sahip olmak için bir konuyla alakalı bilgi sahibi olmak için çok çaba harcarlar. Zevkli, zevk sahibi ve azimli insanlardır diyebiliriz. Üstün yetenekli olurlar. Doğuştan böyle anaç insanlardır. Ve duygusal insanlardır. Duyguları ön planda insanlardır ve duygularının güçlü olduğundan dolayı e, aşk hayatlarında başarılıdırlar. İnsana güç verirler. Kendileri de güçlü, dirayetli insanlardır. Parayı nereden kazanabileceklerini çok iyi bilirler. Parayı nereden kazanacaklarını iyi bilirler. Çünkü bu insanlar ticarete yatkınlık ve yüksek zeka seviyeli kişilerdir. Yani yüksek zekalı insanlardır bu insanlar. Tabi duygusal yapıları çok öne çıkıyor bu kişilerin. Cinselliğe önem verirler. Sevdiği insanları koruyup kollayan bir yapıları vardır. Mantıklı, iradeli, üstün yetenekli insanlardır bunlar. Mesela bu kişiler herhangi bir işe konsantre olmakta bir zorluk çekmezler, sıkıntı çekmezler. Bunu da ifade edebilirim değerli kardeşlerim. Yine ulusal ve bedensel açıdan kardeşlerim çok güçlü olurlar. Her sahada başarılı insanlardır. Düzenli, bilinçli adım atan kişiler ve karakterlerdir. Böyle sevilen, sayılan, efendim, imrenilen kişilerdir ve iyi bir liderdirler. Yani yöneticilik vasıfları ön plandadır. Davaların üzerine korkusuzca giderler. Ve bunlarda şöyle bir mizaç vardır. Bu kişiler zenginden alıp fakire veren bir mizaçtadırlar. Kişilikleri duruşları karizmatiktir ve gösterişi sevmeyen tiplerdir. Ancak şuna dikkat etmek lazım bu karakterde. Bu kişiler çabuk sinirlenir, çabuk öfkelenirler değerli kardeşlerim. Biraz böyle tereddütlü kişilik diyebiliriz bu insanlara. Bazı konularda karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirler. Genel mana itibarıyla kendinden emin ve sayılıp sevilen insanlardır. İyi bir liderdirler. Sade görünüşlü olurlar. Abartıyı sevmezler. Ama o sadeliğin içinde bile bir karizmatiklik, bir karizma söz konusudur. Entelektüel ve zeka bunlar da önemlidir. Entelektüel kişiler güzellikten bunlar için daha önemlidir. Bu sizin sağlam bir iradeniz olduğunu ifade eder, sağlam bir iradeyi gösterir. Ama biraz bu insanlar böyle hani kendi bildiğini okurlar filan deriz ya yorum yaparken veya onu tabir ederken bu tarzda insanları ifade eder. Birden fazlaysa eğer A harfi e, macera sever, sadakatli ve verimlisinizdir manasına gelebilir. Ayrıca hayal kırıklığına uğramaktan da nefret edersiniz. Bu tarz kişiler için söylüyorum. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti yüksek kişileri temsil eder. Algılama gücü ve mantık yürütme kabiliyeti e, ortalamaya göre yüksek kişileri temsil etmektedir. İlişkilerinizi mantık ve algılama üzerine kuruyor. Biraz da böyle Romantizmden yana tercihlerinizi kullanıyorsunuzdur. Hareket ve aksiyonu seviyorsunuzdur. Sağlam bir iradeye sahipsiniz demektir. İçinizden geldiği gibi yaşıyor ve böyle dobra kişilersiniz. E, sevdiğinizin, sevgilinizin veya eşinizin yakışıklı ya da güzel olmasına özen gösteriyorsunuz. Ayrıca fiziksel olarak da çekici olmasını istiyorsunuz tahakküm edici bir şahsiyete, bir kişiliğe sahip olduğunuzda söylenebilir. Akıl ve hisleri çarpışma halindedir. Akıl ve hisler çarpışma halinde. Bu insanlar böyle toplum kurallarına uymakta biraz zorlanırlar. Kurallar onlara zor gelir. Ve bu kişiler aynı böyle şeye benzer, radyo alıcısına benzer. Yani frekansları her şeyden etkilenir. Bu kişiler ama hep böyle her zaman uyanık kişilerdir. Kolay aldatılamazlar ama sık aşık olurlar. Biraz da böyle kararsızdırlar, karar vermekte zorlanırlar. Ve bu insanlar eğer başarılı olmak istiyorlarsa hislerini yenmeleri lazımdır. Bu insanlar üstün güçlere sahip. Yani herkesde olan değil de herkesin dışında böyle yetenekleri olan, kabiliyetleri olan aynı zamanda da sağduyulu insanlardır. Akıl ve duyguları çok karşı karşıya gelir. Standart, sıradan, banel bir yaşam tarzını sevmezler. Farklı olmak onların hoşuna gider. Pek çok konuda Yetenekli insanlardır, biraz mükemmeliyetçi insanlardır ve çevrenizdeki insanlar, ya yani bu insanların çevresindeki kişiler bunları böyle üstün biri olarak görür. Karşılarına çıkan insanlar arasında dengeyi kuramadığında yalnız kalabilirler.